Şimdi yoksun. Bir zamanlar öyleydi. Diyelim duruyordun bir ağacın yanında. Kış oluyordu diyelim. Tek yaprak olmuyordu dallarda. Şimdi kimse inanmaz buna ama çiçekle donanıyordu ağaç bir anda. Kuşu bile oluyordu hatta. Değdiriyordun diyelim parmağını. Hüzne yavaşça eriyip rengarenk bir uçurtma oluyordu o an. Hüzün dokunmanla. Diyelim bakıyordun ağlayan bir çocuğa. Donup kalıyordu gözyaşları çocuğun akarken yanağında. Bir zamanlar öyleydi. Şimdi yoksun. Mevsim kış, vakit hüzün ve bütün çocuklar ağlıyor.